Merhaba. Deepak Chopra ile 21 günlük bolluk ve bereket için meditasyon çalışmasının 3. gününe hoş geldiniz. 3. gün zihin, madde ve ruh. Gerçeklik nedir? Duyularımız olmadan yaşayabileceğimiz bir şey mi? Yoksa daha derin bir şey mi? Bir an için düşünün. Oluşturulmadan önce oturduğunuz sandalye neredeydi? Yeni doğan bir bebek bu dünyaya gelmeden önce neredeydi? Sırf bir şeyi göremiyor olmamız o şeyin var olmadığı anlamına gelmez. Şu anda bunu üç boyutlu dünyamızda deneyimleyebileceğimiz anlamına gelir. Sırf bu anda arzu ettiğin şeyi deneyimleyemediğin için senin için var olmayacağı anlamına gelmez. Yaşamlarımızı öncelikle madde olarak adlandırdığımız, madde şeklinde olan her şeyi içeren fiziksel ovada yaşıyoruz. Bazıları bu fiziksel ovaya bakıyor ve tırmık görüyor. Diğerleri ise bolluğu görüyor. Bazıları bereketli hissediyor, diğerleri ise geçmişten almış oldukları mesajlara dayanarak kendilerini sınırlı hissediyor. Maddenin gerçeklik olduğuna inandığımız zaman gerçeği değişmez olarak kabul ediyoruz. Ancak maddenin formu sürekli değişiyor. Öyleyse gerçeklik nedir? Fiziksel ovada var olduğumuz gibi zihin seviyesinde de yaşıyoruz. Zihin şeyleri, sebepleri ve değerlendirmeleri algılayan tarafımızdır. Akıl potansiyel enerjidir ve bu nedenle fiziksel dünyamızı sadece düşüncelerimizi ve inançlarımızı değiştirerek değiştirebiliriz. Aklın ötesinde daha derin bir bilinç düzeyi ruha ev sahipliği yapar. Bu sonsuz, değişen ve saf sınırsız potansiyele sahip olan parçamızdır. Potansiyel mucizeleri tezahür ettirmemizi sağlayan şeydir.
Dışarıdaki dünya objektif gibi görünebilir. Ama aslında özneldir. Tüm kısıtlanma sadece bizim varsayımımızdır. Sözlerimiz, düşüncelerimiz ve inançlarımız fiziksel dünyada özel sonuçlar yaratır. Bolluk dış kaynaklardan gelen bir şey değildir. İçimizden türer. Düşünceden, niyetten, dikkat ve beklentiden. Siz güçlü bir yaratılış olarak düşünce ve beklentilerinizi dönüştürerek algılarınızı, fikirlerinizi ve realitenizi değiştirebilirsiniz. Doğanın dilini konuşmaya, anlamaya başlayabilir ve sınırsız enerji, bilgi ve zeka akışından yararlanabilirsiniz. Bu sonsuz olan tarafınızın tadını çıkarın. Bu sizin doğuştan hakkınız. Meditasyon için hazırladığımız, bugün odaklanacağımız düşünceye gelelim. Bugün hayatıma ne çekmek istediğime odaklanıyorum. Bugün hayatıma ne çekmek istediğime odaklanıyorum. Şimdi başlayalım. Lütfen rahat bir pozisyon bulun, ellerinizi kucağınıza koyun ve gözlerinizi kapatın. Bu anda içinize dönün. Daha yüksek şeylerle olan bağlantımızı deneyimlediğimiz içimizdeki o yere gidiyoruz. Tüm düşünceleri bir kenara bırakalım ve nefesimizin içeri ve dışarı akışını gözlemlemeye başlayalım. Her nefes alış ve verişinizle kendinize daha gevşemiş, daha rahatlamış, daha huzurlu olma izni verin. Şimdi bugünün Sanskritçe mantrasını tanıtalım. Zihinsel olarak tekrarlayın ve zahmetsizce akışa bırakarak içselleştirin. Sat Chit Ananda. Sat Chit Ananda. Hakikat, bilinç, mutluluk. Sat Chit Ananda. Sat Chit Ananda. Düşünceleriniz, vücudunuzdaki duygular, çevrenizdeki tüm sesler sizi rahatsız ettiğinde sadece mantrayı zihinsel olarak tekrarlamaya odaklanın. Sat Chit Ananda. Sat Chit Ananda.
Lütfen meditasyona devam edin. Zamanı sizin için ben tutuyor olacağım. Zamanı geldiğinde yumuşak bir zil duyacaksınız. Sat Chit Ananda. Sat Chit Ananda. Şimdi sadece zihinsel olarak mantrayı tekrarlamaya devam edin. Sat Chit Ananda. Sat Chit Ananda.
Hazır hissettiğinizde gözlerinizi nazikçe açın. Gününüze devam ederken bugün odaklandığımız düşünceyi kendinize hatırlatan bolluğa sahip olabilirsiniz. Bugün hayatıma ne çekmek istediğime odaklanıyorum. Bugün hayatıma ne çekmek istediğime odaklanıyorum. Bugün hayatıma ne çekmek istediğime odaklanıyorum. Namaste.